Onlar sadece şiirdi ve ben onları sana dört duvar arası karanlık bir odada mum ışığında yazdım. Mum alevinin gölgesinin ateşiyle ben de yandım. Gözlerimden yaş olup düşse de damlalar, mürekkep diye kağıtların üzerine karaladım. Ben şiirlerimi körpe yalnızlıkların bakir hisleriyle, bir çocuğun kalbiyle yazdım. Kah parkta oynadık seninle, kah saklambaç. Salıncaktan düşen ben ama saklanan ve hep bulunmayan sen oldun. Ben o şiirleri hep hayallerine yazdım. Kavuşmalar bir ayazın vurduğu sabah kayıp düşmek gibiydi. Kırılır iken göğsümün kafesi, uçup giden o minicik kalbimin hatırına kanatlarından kalem yaptım. Buladım hasretine en şeffaf yerinin, boş ve anlamsız gitmene yazdım. Ve şimdi mumun alevi yavaş yavaş sönerken, uykuya yenik gözlerimin, mum gibi eriyen yüreğimin, üşüyen ellerimin hatırına sustum da, ah be sevgili ah, ben sana acının en alasından, gecenin en zifiri karanlığından tek bir şiir yazdım ama kağıdım hiç yoktu. Gönlümün en beyaz sayfasını senin için karaladım. Okudun mu yar? Ben sana, ben sana kimsenin okumayacağı şiirler yazdım.